Milyonlarca öğrenci üniversite hayali için ter döktü. 2025 YKS'nin ikinci oturumu olan alan yeterlilik testi de yapıldı. Saat 10.15'te başlayan sınav için adaylara 180 dakika süre verildi. YKS'ye 1.721.060 aday başvurdu. Sınavda 226.138 kişi görev alırken sınavlar 5.078 bina ve 93.793 salonda düzenlendi. AYT'de Türk Dili ve Edebiyatı, Sosyal Bilimler 1 testi 40 sorudan oluştu. Bu testte adaylar Türk Dili ve Edebiyatı'ndan 24, Tarih 1'den 10, Coğrafya 1'den 6 soru yanıtladı. AYT'nin Sosyal Bilimler 2 testi 40, Matematik testi 40, Fen Bilimleri testi de 40 sorudan oluştu. Sosyal Bilimler testinde tarih 2'den 11, coğrafya 2'den 11, felsefe grubundan 12, din kültürü ve ahlak bilgisi veya ek felsefe sorularından 6 soru yer aldı. Fen bilimleri testindeki dağılımsa fizik 14, kimya 13 ve biyoloji 13 soru şeklinde oldu. Üçüncü ve son oturum olan yabancı dil testi ise yine pazar günü saat 15.45'te başladı. Adaylara 120 dakika süre verildi. Almanca, Arapça, Fransızca, İngilizce ve Rusça dillerinde yapılacak sınavda toplam 80 soru yer aldı. Üçüncü ve son oturum olan YDS ile birlikte sınavlar sona erdi. Zamanla yarış AYT'de de yaşandı. Kimi son saniyede yetişti, kimi ise sınava geç kaldı. AYT için sınav yerine gelip son saniyelerde salona giren bir aday koşarken çevredeki veliler de alkışla destek verdi. Kimi ise polis ekiplerinin yardımıyla sınava yetiştirildi. ÖSYM takvimine göre sınav sonuçları 22 Temmuz tarihinde açıklanacak. Üniversite adayları sonuçlarını ÖSYM'nin sonuç.osym.gov.tr internet adresinden öğrenebilecek.